Öğrenci evimdeki odama aldığım Pinterest'imsi eşyaları gösteriyorum. Kovboy şapkası şeklinde kaktüs saksısı o kadar tatlı ki. Güneş ışığı lamba olarak geçen böyle bir lamba aldım. 4-5 tane renk seçeneği veriyor ve fotoğraf çekilmek için aşırı ideal bir ürün. Lila baloncuklu bir fotoğraf çerçevesi ve favorim olan ledli yazı tahtası. Duvara asmak için iki tane deliği var ve 5 farklı renk seçenekli kalemi var. Yazdığınız şeyi kolayca geri silebiliyorsunuz ve bence ledli olması akşam saatlerinde aşırı havalı duruyor. Kaktüsleri çok seviyorum. O yüzden böyle kaktüslü ledli bir lamba ve aynı zamanda Mickey Mouse'lu hoparlör aldım. Bu da ışıklı ve ses kalitesi bayağı iyi. Tam böyle aç ve dans et yani. Farklı renkleri var bunda bu şekilde, bayağı güzel bir üründü. Şu videoyu izledikten ve çektikten sonra şunu fark ettim. Ben led ışık hastasıyım herhalde. Son olarak odama böyle aynamın yanına koyabilecek bir led ışık aldım. Bunun da farklı renkleri var ama kumandanın kontrolünü tam sağlayamadığım için gösteremiyorum. Ama gerçekten de odamın havasını direkt değiştirdi. Story'e atacağım. Ama şu an bir sorunumuz var. Bunları masama koymam için öncelikle masamı toplamam lazım ve hiç istemiyorum. Lütfen masamı düzenlemek için bana yardım et. Sana ihtiyacım var.